Türkiye tam anlamıyla bir ateş yumağının içinde.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Doğu ve Güneydoğu'da P K K'ya yönelik yapılan operasyonları partisinin grup toplantısında değerlendirdi. Kılıçdaroğlu, güvenlik güçleri ile P K K arasında ayrım yapmadı. Gencecik çocuklarımız ölüyor dedi.
Gencecik çocuklarımız, çocuklar ölüyor. Morglarda yer kalmadı. Cesetler üst üste atılıyor. Bebekler öldürülüyor. Kolunda serum, hastaneye gitmen, elinde beyaz bayrakla hastaneye gitmek isteyen insanlar var. Ölen kadının cesedini babası, annesi, kardeşleri alamıyorlar. Biz de öldürülürüz diye.
Kılıçdaroğlu Suriye benzetmesi yaptı. Yaşananlardan hükümeti sorumlu tuttu.
Böyle bir travmayı Türkiye Cumhuriyeti hiç yaşamadı. Fotoğraflara bakın. Bir de Suriye'deki fotoğraflara bakın. Aynı fotoğraflar. Sen P K K ile oturup ne pazarlığı yaptın arkadaş? Çık bunu bir anlat. Bizim bunu bir bilmeye ihtiyacımız var.
Kemal Kılıçdaroğlu, Demokratik Toplum Kongresi'nin sonuç bildirgesindeki on dört maddeyi de değerlendirdi. Özerklik talebine karşı anayasanın ilk dört maddesini kırmızı çizgi ilan ettiklerini söyledi.
Anayasanın ilk dört maddesini değiştirelim diyorlar. Niye istiyorlardı biliyor musunuz? Buna izin vermek için. Onun için dedik anayasanın ilk dört maddesi bizim kırmızı çizgimiz. Eğitimi de biz yapalım diyorlar. Başka? Sadece eğitim değil, yargıyı ve adalet sistemini de biz kuracağız diyorlar. Başka? O da yetmez diyorlar. Güvenliği de biz sağlayacağız. Bizim silahlı güvenlik güçlerimiz olacak diyor. Soru bunlarda değil arkadaşlar, sorun. Sorun Türkiye'yi bu hale getirenlerden. Burada öngörülen on dört madde A K P yetkilileriyle ne zaman nerede görüşüldü? Çıkıp bir anlasınlar.